Merhabalar. Yeni kurulmuş Android bir telefona şirket maili nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk adım olarak Play Store'a giriyoruz. Daha sonra arama kısmına Intune yazıyoruz. İkinci olarak ise Outlook Mail programı. Evet, şu an iki uygulamada indi. Şu an giriş yapacağımız ilk uygulama şirket portalı olacak. Daha sonra oturum aça basıyoruz. Evet, bizden e-posta adresimizi istiyor. Yani bu şirket maili oluyor. Şirket mailimizi girdikten sonra ileri diyoruz. İstediği parola bilgisayar açılış şifremiz. Evet, doğrulamaya geçti. Bu doğrulama aşamasında bizim kendi telefonumuza bir SMS kodu gönderecek. 6 haneli. Evet, benim numaramın sonu 23. Orada da görebilirsiniz numarayı hatırlamıyorsanız eğer. Şu an SMS kodu geldi. Doğrula yapıyoruz. Bu işlem bittikten sonra bizden birkaç ayar yapmamızı istiyor. Yani biz bu telefonu sıfır kurduğumuz için bu telefonda şifre vesaire hiçbir şey yok. Bizden bir ekran kilidi isteyecektir. Devam et diyoruz. İleri, izin ver. Bu etkinleştirme aşamasında etkinleştire tıklayacağız. Burada yukarıdaki şartları okudum ve onaylıyorum seçip onaylaya basacağız.
Evet, gördüğünüz gibi şu an işlem bitti. Direkt bitti yapıp buraya geçebiliriz. Burada tek kontrol etmemiz gereken bir yer var. O da cihazlar sekmesi. Yani şu en üstteki telefona giriyoruz. Şu an kullandığımız telefon oluyor. Cihaz ayarlarını bir kere denetle diyoruz. Evet, şu an cihaz ayarları ilke gereksinimlerini karşılıyor diyor. Yani işlem aslında bu kadar. Daha sonra buradan tamamen çıkıyoruz ve Outlook uygulamasına girebiliriz. Başlayın diyoruz. Tekrar bir kez mail adresimize giriyoruz. Git diyelim. Bu direkt hesabımızı bulacaktır otomatik olarak. Şu an işte giriş tamamlanıyor dediği gibi. Diğer Intune uygulamasıyla eşit zamanlı çalışıyor çünkü. Buraları direkt atla yapabiliriz. Başka bir hesap eklememize gerek yok. Bu kısmı da atla yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu an maillerim çalışıyor.